<laughs>
Havalar da serinledi.
Evet.
Üşüdüysen vereyim mi ceketimi?
Yo, iyiyim ben. Bana bu kadar iyi davranmak zorunda değilsin.
Niye?
Belki ben kötü bir insanım. Belki çok büyük kötülükler yaptığım için kaçıyorum. Belki ben kötüyüm. Peşimdeki adamlar iyi olanlar.
Senden kötü adam olmaz.
<laughs> Sebep?
Bir kere yakışmaz mı? Yani bu yüze yakışmaz kötü olmak. Hem madem o konuya geldik, anlatsana nedir bu kovalamaca meselesi? Kim bu peşindeki adamlar? Çok derin bir meseleyse anlatma istersen.
Babamdan kaçıyorum.
Babandan mı? Niye ki?
Çünkü o çok kötü bir insan. Bu dünyada görebileceğin en kötü insan.
Vallahi benim şu hayatta tecrübe ettiğim kadarıyla her zaman daha kötüsü vardır Melisa.
İnan bana babamdan daha kötüsü yok.
Senden ne istiyor peki? Sana zarar vermeyi düşünmüyor herhalde.
Keşke buna ben de inanabilsem.
Efendim avcı?
Keşanlı. Erdem komutanım aradı. Harekat merkezinde bekliyor bizi.
Tamam geliyorum, çok uzakta değilim zaten.
Benim gitmem lazım da sen ne yapacaksın böyle?
Ben bakarım başımın çaresine ya.
Olur mu öyle şey ya? Nerede kalacaksın?
Bir arkadaşım gelecek. O alacak beni, onda kalacağım birkaç gün.
İyi tamam.
Her şey için çok teşekkür ederim.
Ne demek ya? <laughs> Lafı mı olur? Ben gideyim artık. Gideyim.
Gurur yapma Melisa ya. Ara işte Mücahit'i. Olmaz ki böyle sürekli sürekli ya. Adam da yani ne oluyor diyecek, olmaz. Ne oluyor ya? Allah kahretsin! Allah kahretsin! Bırakın beni! Yardım edin! Kimse yok mu imdat? Bırakın beni! Bırakın! Bırak! Bırak dedim! Yardım
Buyurun.
Sen kimsin?
Siz kimi aramıştınız?
Ben Melisa'yı aramıştım ama sen kimsin?
Vallahi ben bu telefonu yolda buldum. Sahibi arar diye bekliyorum. Melisa mı sahibinin adı?
Öyle öyle de. Sen nerede buldun tam olarak o telefonu?
Vallahi bizim dükkanın önünde. Hemen karşı kaldırımda.
Usta sen bana bir adresini yollasana. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Usta telefonla konuşmuştuk. Benim bir arkadaş telefonu düşürmüştü.
Ha evet. Telefon burada.
Sen tam olarak nerede buldun bu telefonu göstersene.
Bak şurada. Yolun tam karşısında.
Kamera karşı kaldırımı gösteriyor mu?
Gösteri tabii. Hayırdır? Bir durum mu var? Polisi arayalım mı?
Bir emin olalım sonra ararız. Merak etme askerim ben. Bu yakındaki birlikte görev yapıyorum. Telefonun sahibi yakın arkadaşım. Ulaşamıyorum. Başına bir şey geldiyse diye korkuyorum.
Aman evladım, Allah korusun. Gel beraber bakalım.
Ya hadi.
Geç otur sen şöyle.
Ne zaman buldun telefonu?
Dün öğlen buldum.
Var mı o zamanın kaydı?
Aylık tutuluyor. Olması lazım.
Dur usta dur dur dur.
Bu mu kız?
Aynen devam et. Ay kansızlar. Ulan ben sizi elime geçirmez miyim?
Bayağı kaçırmışlar oğlum kızı. Polisi arayalım.
Arayacağım usta arayacağım. Önce şu aracın plakasını bir alayım da. Bir zoom yapsana plakaya. 34. Tamam. Sen bu görüntüleri kimseye verme tamam mı? Ben polise haber vereceğim.
Tamam vermem.
Eyvallah çok sağ ol amca.
Eyvallah.
Kardeş benim Keşanlı. Sana bir işim düştü acil ama. Bir plaka var, izini sürmem lazım. Tamam söylüyorum. 34. Kolay gelsin.
Buyurun.
Ben Melisa Hanım'a bakmıştım ama.
Öyle biri yok burada.
Allah Allah. Bana burada oturduğunu söylediler ama.
Yok dedim ya kardeşim.
Ayıp oluyor ama böyle. Ben girip kendim göreyim.
Yürü git.
Ya çekil bas git şuradan.
Buyurun, kime bakmışsınız?
Melisa'yı arıyorum ben, burada mı?
Siz kimsiniz?
Bacı sen çekil bakayım şöyle. Melisa! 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 Melisa!
Ne oluyor? Kim bu adam?
Özür dilerim efendim. Pat diye girdi içeri, engel olamadım.
Mücahit. Baba, baba lütfen. Ben hallederim. Sen gelsene benimle. Gelir misin?
Ne oluyor burada? Zorla mı getirdiler seni? Bak dağıtırım o masayı ya.
Saçmalama. Niye geldin?
Ne demek niye geldim ya? Zorla götürmüşler seni. Aradım ulaşamadım. Telefonu düşürmüşsün. Adamın biri açtı ben yolda buldum telefonu diye. Ben de kendim takip ede ede.
Tamam Mücahit, tamam. Neden geldiğini anlatmana gerek yok. Boş ver. Gördüğün gibi ben gayet iyiyim. Kimse de beni zorla getirmedi.
Nasıl getirmedi ya? Kameradan gördüm adamlar resmen kaçırmış seni.
Kaçırılmış gibi bir halim mi var?
Yani ne bileyim. E sen demedin mi babam peşimde dünyanın en kötü adamı diye?
Eğlenmek için de o. Gördüğün gibi kimse beni silah zoruyla tutmuyor.
Eğlenmek için mi? Benimle mi?
Evet, seninle.
Nasıl yani?
Canım sıkılıyordu. Birazcık macera aradım kendime. Sen de böyle yardımsever bir tip gibi görününce gözüme biraz takılayım dedim.
Melisa iyi misin sen? Tehdit mi ediyor bu adam seni? Bırak bir de ben bir dakika konuşayım ben bununla.
Saçmalama, babam o benim. Neden beni tehdit etsin ki? Gördüğün gibi aile dostlarımızla yemek yiyoruz. Lütfen daha fazla olay çıkarma.
Bak ben şu yaşıma kadar çok adam tanıdım. Katili, hırsızı, iyisi, kötüsü, her türlüsü. Senin ağzın böyle konuşuyor ama gözlerin başka bakıyor Melisa.
Bir dakika. Sen niye ilgileniyorsun ki benimle bu kadar? Yoksa sen bana aşık mı oldun?
Estağfurullah.
Aşık olmuşsun. Arkadaşım sen hiç aynaya baktın mı?
Yani son zamanlarda.
Bir kendine bak. Bir bana bak. Bir de şu eve bak. Sence senle ben birlikte olabilir miyiz?
Öyle diyorsun yani.
Öyle diyorum. Tamam hadi daha fazla tutma beni. Misafirler bekliyor. Tamam özür dilerim. Belki duygularınla oynadım ama oldu bir kere. Yapacak bir şey yok. Uzatmayalım.
Eyvallah. Uzatmayalım. Ama şunu bil Melisa Hanım. Kalp var ya, bu kalp. Bu kalp senin oyuncağın değil. Hani bana yaptım başkasına yapma diye söylüyorum.
Yoksa biz senden kötülerini de gördük. Şimdi git o güzel sofranda o güzel yemeklerini ye. Ben de Keşanlıysam bir daha seni rahatsız etmem.
Bu tuzlu meltem mi böyle, genzimi yakan, yoksa dokundu mu? Sarf ettim o sözler çökerken sahile. Gece sinsi bir duman birer birer uçurumdan atlar hevesler. Olacak şey miydi şimdi senin yaptığın? Onca işin gücün üzerine bir de bu geçmiyor boğazımdan. İnanır mısın sen yokken ne ekmek ne de bir yudum su. İncirler olana kadar kalsaydın bari, onlarca sözden birini tutsaydın bari. Beni böyle habersizce alıp giderken bavuluna kalbimi de atsaydın bari.
Sen ne güzel adamsın ya.
Bu tuzlu meltem mi böyle, genzimi yakan, yoksa dokundu mu? Sarf ettim o sözler çökerken sahile. Gece sinsi bir duman birer birer uçurumdan atlar hevesler. Olacak şey miydi şimdi senin yaptığın? Onca işin gücün üzerine bir de bu geçmiyor Boğazımdan, inanır mısın sen yokken ne ekmek ne de bir yudum su. İncirler olana kadar kalsaydın bari, onlarca sözden birini tutsaydın bari, beni böyle habersizce alıp giderken bavuluna kalbimi de atsaydın bari.
Melisa Hanım, babanız sizi çağırdı.
Kusura bakmayın. Melisa işte iyilik yapmayı seviyor. Sonra da başına bela alıyor, değil mi kızım? Melisa. Kusura bakmayın, ben hemen geliyorum. Özür dilerim.
Allah kahretsin. Ne yaptım ben?
Hemen gir içeri.
Gelmiyorum. Senin evini de sofranı da istemiyorum. Anladın mı? Rahat bırak beni.
Ne o? Hı? O adamın peşinden mi gideceksin?
Evet gideceğim. Ayaklarına kapanıp özür dileyeceğim.
Hiçbir yere gidemezsin. Bu evden adımını atarsan o adama neler yapabileceğimi iyi biliyorsun.
Sen hayatımda gördüğüm en kötü insansın.
Yeter artık Melisa. Kendi kurduğun hayalleri gerçek sanmandan bıktım artık. Annen öldüğü günden beri seninle uğraşıyorum. Onu kaybeden bir tek sen değilsin.
Öyle mi? Acaba onu hiç özledin mi? Bir kere bile.
Sadece kendini düşünüyorsun değil mi?
Senin gibi bir katilin kalbi olduğuna inanmamı beklemiyorsun herhalde.
Bu evden adımını atmayacaksın. Gider adamı bulurum. Bulmakta da kalmaz. Ne askerliğini ne de itibarını bırakırım. Duyuyor musun beni? Bitiririm.
Ne oldu yine? Senin bu dertli arkadaş yine herhalde. Tası seni sardı.
Komutanım iyi ki geldin ya.
Ona lan içki mi içiyorsun sen?
Yok yok komutanım, gazoz bu. Öyle tribe girdik. Al bak.
Harbiden gazoz. Anlat bakayım ne oldu?
Bizim arkadaş vardı ya komutanım. Allah onun belasını versin komutanım. Allah onun belasını versin. Salak herifin biri çıktı. Meğer kız o biçim zenginmiş komutanım. Eğlenmiş. Eğlenmiş bizim arkadaşlar.
Niye baştan söylememiş peki?
Kız bir değişik. Birilerinden kaçıyor filan sanmış. Babasından. Meğer hepsi numaraymış komutanım. Bizim arkadaş dayanmış kızın kapısına. Kız bunu bir bozmuş komutanım. Kız bunu bir bozmuş. Demiş sen kimsin? Demiş sen kim? Ben kim? Ben demiş ciğercinin kedisi. Sen demiş sokak kedisi.
Halt etmiş o kız.
Bizim oğlan pert komutanım. Bizim oğlan iptal.
Ama ben dedim hep. Bu kız dedim dengesiz oğlum. Bu kız dedim manyak. Bak bu kız dedim kendinde değil dedim bak. Bak dedim sen dedim kendine gel. Bu kızla dedim işin olmasın. Sen dedim lan dedim Anadolu'nun bağrından kopmuş gelmiş adamsın dedim lan. Sen dedim ne yapıyorsun dedim ya bir kendine gel dedim. Sanatçı manatçı dedim sana olmaz dedim oğlum bak sen dedim Anadolu adamısın. Bir dedim toparla kendini falan dedim ama.
Anladım. Senin bu arkadaş biraz saf olabilir mi?
Ne açıdan komutanım?
Oğlum, hiç bu kızın gerçekten tehdit edildiğini düşünmemiş mi?
Komutanım iyi misin?
Nereden çıktı şimdi ya? Tipi de deli gibi bir şey zaten. Ben gitsem iyi olacak. Ben bir eczane bulayım ya.
Ben de geleyim komutanım.
Yok, işine bak sen.
Komutanım. Sen şimdi kızı tehdit ettiler mi diyorsun?
Düşün diyorum. Düşün.
Lan benim niye hiç aklıma gelmedi ya? Adam demek boşuna komutan olmamış aga. Senin benim aklıma gelmeyen adamın aklına geliyor. Doğru diyor ama.